Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl CapCut yazıları silinir onu göstereceğim. Mesela şu video silgesini bir. Heh. Bakın. Ay, ben bunu kendim yok. Ha, yok. Bakın. Şurada CapCut yazısı olmayacak videolarınızda. CapCut yazısı olacak her videonuzda. Şimdi mesela bir video göstereyim size. Güzel şablonları. Mesela şu kendim bakın her zamanki gibi şurada. Ay, videoyu durdurmuş. Reklam olmadan. Dur. Bakın şimdi. Bir daha yapayım. Mesela şöyle dilos yazdım. Dur. Bu güzelmiş. Şimdi bakın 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 bakın. Burada. Çok güzel. Kereyi ben sileceğim. Şimdi dışa aktara tıkladınız. Şurada beyaz bir şey olacak, hemen gelsin. Dur. Ha, bakın şuradaymış. Şurada program olmadan aktar yazıyor. Bundan hemen giriyorsunuz. Şimdi CapCut'ta geri gidelim. Şu şey var Samsung'da benim. Şimdi ona tıklayın. Bakın. Bunda olacak. Bu videoyu yayınlamayacaksınız. Gidin. Yeni projeye girin. Bakın yok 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 yok. CapCut yazısı yok. Gördünüz mü?
Bakın. Böyle yapabilirsiniz. Teşekkür olarak bir abone verirsiniz ya. Ay. Çık çık. Şu ya niye benim telefon aktardık. Bu kadar. Bir teşekkür verirsiniz yani ya. Neyse. Gitti. Tıklayacağım. Teşekkür verirsiniz bari şeylerde. Hadi bye.